Bakın veterinere yemci geldi bak. E- Evoni kuru gıdalar, kuru mamalar. Ve bak şey Pro hmm, Proline kedi kumu bak. Bravo. Tayyip Erdoğan gibi iş yaptı kendine bak. Önceden yarım porsiyon İskender yemeye utanırdım bak. Şimdi yarım porsiyon İskender'i yiyorsun kırk beş lira. He, her gün ye. Şak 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 şak. İçkicilerden kurtulduk kendine. İçkicilerden. Ya sadece bu yeter. Hmm. Bravo kediler. İ- iki, iki porsiyon et bir bravo.